Ö S Y M'nin yine sevdiği bir konu köklü sayılar. Sorumuza bakalım. Bize karışık köklü ifadeler verilmiş, korkmuyoruz. Şöyle bir bakıyoruz. Kesirli ifadelerde yapacağımız şey ya payda eşitlemek ya o ifadeleri düzenlemek. O halde ben şu x ifadesini düzenliyorum. Bunun altında gizli bir varmış gibi düşünüyorum ya da şuradan pratik yapacağım arkadaşlar. Kök on artı kök on beş eksi kök üç çarpı kök beş kök on beş yapacaktır. Bölü ortak payda yazılır. E bakın x ifademiz kök on bölü kök üç yaptı. Süper. Y ifadesini de yine aynı şekilde düzenlersek isterseniz payda eşitleyebilirsiniz. Yine aynı manaya gelen şu pratiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kök on beş artı kök on eksi iki kere beş kök on bölü yine ortak payda yazılır. Bu sefer kök onlar gitti. Kök on beş bölü kök iki. Karışık ifade düzenlendi. E bu ikisini çarpmamı söylemiş benden. E kök on çarpı kök on beş bölü kök üç çarpı kök iki. Yukarısı kök yüz elli, aşağısı kök altı. Aynı kök içerisinde oldukları için yüz elli bölü altı şeklinde yazarız. yüz elliyi altıya böldüğümüzde yirmi beş, bu da beş olacaktır cevabımız.